Mesela bir çocuk doğumu, bir bebek doğumu. Mesela güneşin her gün doğup batması. İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri. Geceyle gündüzün ard arda gelmesinde le âyâtin li ulil elbâb. Akıllılar için çok büyük bir mucize vardır. Geceyle gündüzün, güneşin doğması, batması çok büyük bir şeydir bu yani. Ama her gün oluyor ya. Adam şeye karşı gün batımına rakı içiyor adam. Allah diyor ki bugünün batmasından diyor, doğmasından bir ayet, bir mucize vardır. Yani böyle bakacaksın, Allah'ı göreceksin. O güneş nasıl doğuyor, nasıl batıyor. Ve her gün aynı vakitte, aynı yerden, aynı mevkiden doğuyor, batıyor. İşte bunun gibi bu ayetleri görmezden geldiğimiz gibi, çocuğun doğumu gibi düşünsene sen, hiçbir şey yokken bir meniden, bir sudan Allah bir çocuk yaratıyor, bir insan yaratıyor, sonra onu alıp kucağına, sonra büyüyor. Bak gençler var aranızda, biz de öyleydik vaktinde. Bak ihtiyar olduk, yaşlanacağız iyice. Ondan sonra toprağa paket saracaklar, paket taahhütlü geri. Geri yok ama bir daha geri yok. Bir kere gitti tamam. Paket gitti. Bak mucize bunlar. İnsanın doğması ölmesi ama hep olduğu için artık bize sıradan gelmiş. Ölümün bize nasihat olmadığı gibi. Ölüm artık çoğaldı ya. Her gün birileri ölüyor, birilerini gömüyor. Adam cenazede araba pazarlığı yapıyor. İmamı beklerken. Arabayı kaça aldın diyor. Sigortasını yaptırdım bak vergisi geldi yatırdım mı? Bunu cenaze namazında safta. O, neler gördük biz. Kalplerimiz taşlaşmış.